Arkadaşlar 3. seviyedeyiz. Bundan sonra 4 ile 5'i deneyeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hangi geliştirme aldık pek hatırlamıyorum ama devam edelim. Bu kalan paraları harcamadan tabii. Devam. Ne istiyor bizden? Dive'ı tamamlayalım. 250 nitrat bulalım. HP'mizi 300'e denk getirelim. 2 milyon kinetik hasar. Silahlarımız sayesinde kinetik hasar yaparız diye tahmin ediyorum.
You have your objectives. Get it done, miner.
Sıkıntı yok. Yapacağız. Görevimizi tamamlayarak buradan ayrılacağız.
I hate this damn planet. There it goes.
Hangi gezegene geldik anasını satayım? Bu ne? Şu kırmızı böcük var. O büyü yapıyor yani. Kırmızı bir top fırlatıyor. Oradan şey yani dibimize girmesine bile gerek yok. Uzaktan vuruyor. Şu mor olan da çok sakat ya. Tamam, şundan biraz toplayalım. Oo, yeşil. Kriptonit galiba bu. Süpermen görmedim.
I drop.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Arkadaşlar bu oyunda galiba
We got a swarm incoming.
Feel much
build dizme diye bir şey var. Eğer hani bildiğiniz güzel build'ler varsa yorumlara ekleyebilirsiniz, sevinirim. Çünkü bol bol item düşürüyoruz. Eğer bildiğiniz sağlam bir build varsa söyleyin.
pretty sweet.
Onu yapıp devam edelim yani. En azından daha az ölürüz diye tahmin ediyorum. Tamam, bir görevi tamamladık. Oo, daha fazla var burada. Bunlarını bir arada görmek sevindirici.
Objective completed.
Feeling much better now.
Tamam, sıkıntı yok. Kontrol altında. Durum kontrol altında.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Zaten swarm yok muydu ya? Bir tane daha mı gönderiyorsunuz? Kaç kişi geldi? Kaç kişi geldi? Herhalde burada 1000 tane böcük var. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Vurmadım. Ne bak ya, haritada yürüyecek yer bırakmadılar.
Supply pod. A swarm is heading your way.
I'm not scared of you.
Load up.
Oo, süper. Süper. Orada ne olduğunu gördünüz mü? Patlayan böcük başka böcükleri de tetikledi.
Hell yes. This upgrade's gonna change my life.
Sonuç level yağmuru oldu.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
I'm gonna be the best survivor. Gotta have that legendary.
Kaç kaç kere level atladık bilmiyorum ama bayağı atladık yani.
Red sugar.
Bunlar bir önceki kapışmadan kalanlar mı yoksa yol üstünde ölen mülayimler mi?
I'm gonna be the best survivor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu kadar dayandıysak yani. Hasar çıkmamız lazım abi. Düşündüğüm boss gelmemiştir umarım.
Swallow this.
Praetorian mı? Ha, bu galiba.
I'll take this one. This is perfect for my build.
Mining speed.
Now this is a rare treat.
Piercing. Cold. Tüm silahlarımız cold'a dönüştü.
Overclock, my favorite type of clock.
Şunlar sarı olanlar patlayan örümcekler, birbirlerini tetikliyorlar. Bak ben göstereyim. Gördünüz mü? Arda arda domino etkisiyle patlıyorlar. Onları avantajlı kullanmayı unutmayın yani.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger. Quota satisfied.
Neyse. Hızlı bir şekilde kesmeye çalıştım ama olmadı.
The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
This is perfect for my build.
Uzay gemimize geri binmemiz gerekiyor.
Put a bit of extra kick in it.
Tamam, %30 daha fazla alan, hasarın alana dağılmasından bahsediyoruz burada. O burada airdrop var, onu alacağım. Ondan gitmem.
Landing zone ready. Impact imminent.
Nice shot.
Artifact 3 level kazanacağız ya da %5 3 level gözden gelir, hani çıkarabilirim onu.
I can't get enough of this rare stuff.
Hadi gidiyoruz.
Stage 4 completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Aynen. Şu an bölümün son canavarına gidiyoruz. Çok sağlam bir şekilde gitmemiz lazım. Bunu alalım. Bir reroll.
What else? I'm growing stronger.
Zırh.
Gonna roll the dice on this one.
Bir reroll daha. Bir daha zırh.
I rarely pick one of these.
Cold damage. Silahı güçlendirdik.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
Tamam. Son.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons.
Burada büyük bir canavara karşı savaşacağız.
And watch out for elites. Keep your cool. You will make it out just Fine.
Yumurtaları patlatmamız lazım. Önemli olan yumurtaları çok hızlı bir şekilde patlatmamız. Tamam. Şimdi yumurtaları bulmamız gerekiyor. Bir tanesi burada. Tamam, bunu patlattık. Bir tane daha var. Tamam, onu da patlattık. Diğerini bulmamız lazım.
Took out a loot bug.
Diğeri nerede ya? Diğer yumurtayı bulmamız lazım. Burada can toparlayalım.
I feel vitalized.
Tamam. Diğer yumurta. Ben buldum. Aşağıda. Ya bu ana yumurta galiba. Kakun diyorlar buna ama.
Loot bug looted.
Diğer yumurta nerede ya? Yumurta arayacağım diye çok güzel maden buldum. Bereketli bir yermiş burası. Tamam, burada da bir sürü altın var.
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the LZ, please.
Nice. I'll take it.
Sıkıntı yok. Temizleriz. Büyük ihtimal yukarıdaki bölgede. Aynen öyle. Burada.
Feeling much better now.
Burayı hızlıca temizlersem avantajımı kullanabilirim burayı. Neyse şunu kıralım da. Geç olmadan. Bu mu kaldı? Hadi bakalım. İn yukarıdan.
Here we go. Prepare for impact.
Should have worn a hard hat.
Süper.
Stupid.
Çok güzel bir andaydı. Gain 3 level. 3 level mı alalım? HP mi? HP alalım ha.
This one. Let's clear the Yes, please.
15 armor çok iyi. Oo, o kadar çok fazla örümcek var ki bir an kasmadı değil. Yani bir mobil oyuna göre gerçekten çok fazla NPC var. Yani nasıl başarmışlarsa 3 boyutlu bir diyardayız bir de. Armor.
This one looks best. Oh, that hit the spot.
Temizliği güzel temizliyoruz ha. Maden toplamaya devam edelim. Tamam, burayı da kırdık. Wow, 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 wow.
This horror thinks it can kill us. Let's prove it wrong.
Oha geldi. Baba geldi baba. İndi baba indi. Eyvallah. Nasıl keseceğiz bunu ya? Zıplıyor mutluyor bir de. Sal orayı, sal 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 sal. Bunu dojlamak gerekiyor bir de. Zıpladığı bölge, yani bölgeye zıplıyor. Sizi kitler sonra öldünüz yani. Buna nasıl bir taktik uygulayabiliriz buna? Bölüm sonu canavar zaten. Bunu geçersek büyük bir başarı.
Turn the
Sinirlendi, bayağı sinirlendi. Belli bir yerden sonra o tamam, anladım ne yapacağımızı.
Hell yes.
Patlayan böcekleri avantajımıza kullanacağız. Derken yanlışlıkla hepsini kestim. Oo, üstüme zıpladı ya. Dodge'la. Dodge Mechanics. Level atlarsak canımızı fullleyeceğiz. Tamam.
I'll take
Armor, armor, armor. Buraya armor lazım, armor. <laughs> Lanet olsun. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz.
Yeah.
Bozmamamız lazım. Şunu da wow, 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 ne oluyor? Aynen aynen. Şu an yeni bir skinini açtı. Zıplayacaksan zıpla hadi.
Zıplamıyor mu Jack? Ha. Ha, zıpladı. Zıplamaz diye tahmin ediyordum artık ama zıplama skillini kapatmıyor. Zaten genellikle o öldürüyordu beni. Küçük böceklerden de kurtulabilsek aslında. Oo. Kesecek gibi duruyor ya. Keseriz gibi ya.
Alert! Threat level increasing.
Gimme, gimme, gimme.
Gibi gibi gibi. Armor çok iyi. Armor gerçekten güzel etki yapıyor şu an. Lanet olsun, çok var, çok var, acayip çok var. Sayıları bayağı arttı. Etraflarında dönüyorum ama hasar da alıyorum ya.
The bugs are growing stronger.
Ya zaten kesemiyorum ki şunu. Niye güçlendiriyorsunuz onları ya? Etrafta dönme taktiği güzel ama zırhınız yoksa hiçbir şey yaramaz yani. Daha hızlı ölmenize yardımcı olur. Reroll. Tamam. Yeni bir skillini açacak birazdan.
The threat level keeps rising. You have to move, Miner.
O kadar çok var ki. Fark ettiyseniz yani aynı anda vurduklarında ekran bir kere biraz kırmızı oluyor. 10 tanesi aynı anda vuruyor, ekran kıpkırmızı oluyor. Helal olsun ya bir mobil oyun için şu.
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
Oo. Bundan çıkmamız lazım, öleceğiz abi.
That hit the spot.
Artık nereye gideceğimi bilmiyorum şu an. <laughs> Lanet olsun. Çok fazla var, çok. Yani
This is growing out of hand. Get it done, Miner.
kontrol çıkamıyoruz yani. Kontrol altında değil bu. Şu boss'u kesersek aslında görev bitecek de.
The threat level keeps rising. You have to move, Miner.
Anlıyorum da. Nasıl yapacağız? Elemanlar bayağı sıkıntılı. Oo. Hayır, hayır. Ölmemiz lazım, ölmemiz lazım.
Careful, they're going blood crazed.
Level atlarsak level atmamız lazım.
Work fast, Miner.
Şu an level atmamız lazım. Hayır ya.
Maybe I should concentrate a little more.
Lanet olsun ya. Yine başaramadık. Build yok ki yani. Başaramamız normal. Build yok. Bakalım ne kadar item çıkardık.
Styling.
Smart ekip yaptık. Hangisi güçlüyse onu giyer diye tahmin ediyorum artık. Neyse bizim regen basmamız lazım. Bak basamıyoruz onu da ya. Bundan almamız lazım. Başka hasar. Hasar da aldık. XP mi? XP gain %2. Critical'ı şimdi almayacağım. Critical bunu da almayacağım. Buna gerek yok. Artifact. Buna da gerek yok. Tamam, geri gidelim. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm yeniden deneyeceğim. Bu sefer biraz daha güçlü gideceğiz. Umarım 5'te 5 yapıp o lanet canavarı yeneceğiz. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.